Ufak.
Şu abi. Yok yok çek gerek var mı? Şurada bak mesela. Şuradan yürürken Tamer abi eşim düştü. Bak şu, şuradan çukurdan özellikle şu, şuradan ayağı kaydı abi. Buradan düştü. Şu, şu bölgelerde işte hep sıkıntımız. Muhtarım işte bunları diyorum ya.
Evet Murat Bey, önce bir kendinizi tanıtın.
Evet tabii.
Hangi site?
Ee, ben Murat Ferah, e, Ada Sesta sitesi kat malikiyim. E, burada sitede oturuyorum. E, burası da bizim kullandığımız e, BİM, yani e, bu mahallede. E, burası üç bin altı yüz yetmiş altı sokak.
Marketimiz. Hı hı.
E, şu an gördüğünüz çukurlarda eşim e, yere düştü, ayağını e, incitti.
Evet.
E, ve ayrıyetten de e, bir teyzemiz de şu bölgede de bir teyzemiz düştü. E, karşıdaki. E, biz bu çukurların, e, bu yolun hani inşaatlardan dolayı yapılmayacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
En azından çukurların acilen e, doldurulmasını talep ediyoruz. E, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Murat Bey.
Sağ olun.
Sağ olun.